Avrupa 2023'te resesyon atlatabilecek mi değil ama Avrupa 2023'te hani soğuktan donacak, iki çeyrek boyunca üst üste siz küçülme yaşıyorsanız diğer bütün göstergeleriniz iyi bile olsa teknik olarak resesyondasınız demektir bu. Macaristan Merkez Bankası çıkıp ben faiz indirimi yapıyorum diyemiyor.
Diyemiyor.
Ekonomik değişimler bir cycle olarak hareket eder aslında. Ya çok büyük parasal genişleme olduğu zaman bir bolluk oluyor, para bolluğu oluyor. Ve merkez bankaları bu parayı kendi bünyene çekmeye çalıştığı zaman, yani faiz arttırdığı zaman zaten bir kriz ortamı olmuş oluyor. Ateş çıktığı zaman ateşi nasıl söndürürüze bakarlar. Ateş çıkmadan ateşi söndürmeyi düşünmezler. Avrupa'da o doğalgazın eksikliği önümüzdeki süreçte sadece resesyonla kalmayabilir.
Yavuz hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Geçtiğimiz videolardan birinde 2023 için Avrupayı resesyon konusunda kötü günler bekliyor gibi bir öngörüde bulunmuştun ve bunlar tuttu. Geldiğimiz noktada nasıl görüyorsun bu durumu? Hakikaten kötü mü gidiyor? Avrupayı nasıl bir kış bekliyor?
Avrupa şöyle bir sıkıntıda, hem resesyon var hem de yani biraz politik malzeme de olan bu doğalgazın yetişmemesi problemiyle şu an karşı karşıya Avrupa. Ama Avrupa'nın gelecekte, yani bu önümüzdeki 6 ay diyebiliriz, en büyük problem aslında Amerika gibi ya da diğer ülkelerdeki gibi, Japonya'da aynı, İngiltere'de aynı şekilde tek parça değil. Yani Avrupa Merkez Bankası'nın aldığı kararlar tüm ülkeler etkileniyor. Yani Macaristan için atıyorum faiz artışı gerekiyordur ama Almanya için faiz indirimi gerekiyordur ama işte Avrupa Merkez Bankası tüm göstergeleri değerlendirip faiz artışı yaptığı zaman bu bütün ülkeleri etkiliyor.
Bağlıyor mu?
Tabii hepsi
Macaristan'ın Merkez Bankası yok mu?
var. Ama yani Avrupa Merkez Bankası'nın aldığı bir karar Avrupa bölgesindeki bütün merkez bankaları için bağlayıcı bir karar. Yani Macaristan Merkez Bankası çıkıp ben faiz indirimi yapıyorum diyemiyor.
Diyemiyor.
Yani Avrupa Merkez Bankası arttırdıysa arttırıyor. Zaten şöyle, yani Avrupa Merkez Bankası dediğimiz o banka Avrupa'daki bütün merkez bankalarının başkanlarının dahil olduğu bir yapı zaten. Yani hepsinin söz hakkı var orada ama ortak bir karar veriliyor ama kimisi için bu doğru bir karar, kimisi için yanlış bir karar oluyor.
Ortak bir karar aslında biraz da ama
Aslında Avrupa'nın şu an en büyük sıkıntısı yani tek bir parça, tek bir yapı olmadığı için alınan kararların herkesi değişik derecelerde etkileyebilmesi.
değil mi? Farklı sosyolojiler, farklı ekonomik büyüklükler ama ortak tek bir kararla hepsi aynı şeye uymak zorunda.
Evet. Evet. Büyüklükler. Evet. Evet.
Bu uyumsuzluk gösterir tabii ki.
Ya evet ama işte bu Avrupa'nın kuruluş aşamasında Avrupa'nın gücünü arttıran bir durumdu. Şu an kriz döneminde Avrupa'nın gücünü zayıflatan bir durum olarak karşımıza çıkıyor aslında.
Negatif.
Negatif yansıyor şu an. İşte yani şu an Avrupa mesela resesyona doğru gidiyor gözüküyor. Çünkü PMI dediğimiz işte bu satın alma yöneticiler endeksi diye bir endeks var. Orada işte bu büyümenin öncü göstergesi sayılıyor. Orada Almanya, Fransa çok düşük endekslere ulaştı şu an. Yani çok olumsuz gidiyor şu an durum. Yani gelecek siparişlerin durumu da olumsuz gidiyor. Ama enflasyon da bir yandan artmaya devam ediyor. Yani Avrupa Merkez Bankası hala faiz artışı yapıyor. Kendisi için çok yüksek faiz artışları bunlar. Ama enflasyon hala durdurulamıyor. Çünkü arz yönlü bir takım problemler var. O aşılmadan enflasyon aşılması çok mümkün değil. Ve enflasyon aşılmadığı müddetçe bu faiz artışları direkt zaten resesyonu aslında beraberinde getirecek.
Faiz artışı enflasyon düşürür diye bir ön kabul vardı burada.
Arz yönlü problemlere merkez bankaları bir şey yapamaz zaten. Çünkü şu an enerji durumunda, enerji fiyatlarının çok yüksek artışlar gördüğümüz için o merkez bankalarının yani görev alanlarının biraz dışına çıkıyor aslında. O merkez bankaları onların güç yetiştiremeyebilir. Ki zaten şu anda görüyoruz yani faiz artışı var ama enflasyon hala artışına devam ediyor. Burada işte bu faiz artışlarının resesyona dönme ihtimali var.
Ve şu an gözüken ana senaryo, baz senaryo Avrupa'da bir resesyon gelmekte olduğuna ya da Avrupa'daki bazı ülkelerin içinde Almanya'nın da olduğu bazı ülkelerin ekonomik aktivitede epey bir zayıflamasına işaret ediyor. Bu arada işte resesyon da yine hatırlatalım hani böyle bir iki cümleyle. Yani resesyon aslında ekonomik aktivitenin geçmiş döneme göre küçülmesi demek. Yani aslında büyümenin olmayıp
Ekonomik aktivite derken yani piyasada dönen paranın azalması mı?
yani yok dönem paranın değil, yani ekonomik üretimin, toplam üretimin düşmesi demek. Bu iki çeyrek üst üste düşünce teknik olarak resesyona girmiş oluyor ülkeler. İki çeyrek boyunca üst üste siz küçülme yaşıyorsanız diğer bütün göstergeleriniz iyi bile olsa teknik olarak resesyondasınız demektir bu. Ama Avrupa için diğer göstergeler de iyi gitmediği için resesyon gerçekten şu an baz senaryo olma yolunda gidiyor. Bir de bir olumsuz tarafta Rusya-Ukrayna arasındaki savaş Avrupa'yı çok olumsuz etkiledi. Mesela Avrupa şu an doğalgaz stoklarını tamamen doldurmuş durumda. Yani neredeyse geçen bir rakam gördüm, %95 oranında stoklarını doldurmuş durumdaydı. Hani bu onlara böyle bir iki ay falan yeter gibi gözüküyor ama eğer mevsim normallerinin böyle altında bir sıcaklık olursa
Hikaye dediğin o işte yılbaşından sonra patlar.
şu an 2 aylık stok yapmış durumdalar. Ama bu 2 aylık stoğu 3 aya çıkartabilirler. Şöyle çıkartabilirler. İşte mesela belli bölgelerde okulların tatil edilmesi konuşuluyor. İşte belli bölgelerde işte tekrardan Covid dönemindeki gibi uzaktan çalışmanın devam edilmesi konuşuluyor. Ya da sanayi bölgelerine daha az doğalgazın verilmesi, konutlara belli seviyede doğalgazın verilmesi gibi senaryolar mevcut. Yani bu 2 ayı 3 aya çevirebilirler. Yani şu an aslında Avrupa doğalgaz için yapabileceği her şeyi yaptı diyebiliriz. Doğalgaz stoğu açısından. Yeni doğalgaz almazlarsa harcadıkları takdirde hani muhtemelen böyle kısıtlar göreceğiz ve sanayi sektörüne doğalgaz kısıtının olması demek zaten küçülmenin daha da derinleşmesi anlamına geliyor. Yani bizde mesela tabii yani çok kötü,
Felaket senaryosu resmen. Yani bir kere zaten yokluktan Avrupa'da, bütün Avrupa'da yokluktan okulların tatil edilmesi, işte bu tür radikal çözümler alınması falan hiç alışık olduğumuz, tahmin edeceğim şeyler değildi.
tabii söz konusu değil yani. Tabii. Aynen öyle. Asıl soru Avrupa 2023'te resesyon atlatabilecek mi değil ama Avrupa 2023'te hani soğuktan donacak mı aslında daha doğru bir şey olacak. Çünkü yani burada şey olmayabilir. Mevsim normallerin üstünde bir sıcak elde edilir kış ayları boyunca. Stoklar yeteri kadar kullanılmaz ve işte bu kışı rahatlıkla atlatabilirler. Önümüz bahar deyip bir bakabilirler.
Hava soğumazsa rahatlar diyor.
Hava soğumazsa durum gidebilir ama eğer hava beklenen daha fazla soğursa mesela, daha uzun sürerse ki burada iklim değişiklikleri vesaire zaten epeydir konuşulan konulardan, sürdürülebilirlik, işte yeşil enerji gibi konular zaten konuşuluyor bu iklim değişikliğinden mütevellit.
Veya uzun sürerse
İklim değişikliğiyle beraber bu soğuk havalar dalgası daha da uzarsa Avrupa için o zaman sadece ekonomik değişiklik değil belki de bir siyasi büyük değişiklikler, kaos durumu olabilir.
bir kaos.
Çünkü hani hatırlarsınız işte Covid'den önce mesela Fransa'da sarı yelekliler vardı. Şimdi de burada
Karışmaya en yakın ülke Fransa galiba, değil mi orada? Sürekli bir sokak hareketi var.
yani galiba Fransa. Çünkü düşünüyorum.
En zayıf halka galiba.
Evet yani şey falan tabii dışarıda bırakmak lazım. Onları çok bilmiyorum. Yani Doğu Avrupa ülkeleri, daha küçük ülkeleri falan hani bilmiyorum ama onları bilmiyorum ama yani evet büyük ülkelerde en çok şey yapan, evet en büyük ihtimal Fransa'da, çünkü aslında orada biraz Fransız ihtilalinden uzanan bir halk hareketi de var.
Ya küçük olduğu için onlar <laughs> kendini bu şekilde edebilir. Veya zorluktan geldikleri için, ama yüksek refaha alışmış bir toplum,
Orada yani grevler çok olası şeyler.
yaygın bir isyan kültürü var.
Çok yaygın. Yani benim giden arkadaşlarım anlatıyordu. Hani işte bir tane makinist bir şeye kızıyor mesela ve iş yavaşlatma eylemi yapıyor ve o gün boyunca bir durakta durmuyor mesela ve siz onu o an öğreniyorsunuz falan gibi. İşte Fransa yani halkın durumu gereği, siyasi yapısı gereği ve işte geçmişten gelen bir miras Da göz önünde bulundursak Fransa o tip şeylere en yatkın ülke gibi duruyor. Hele hele kışın ortasında Ocak'ta Şubat'ta okulların tatil edilmesi ya da sanayiye doğalgazın verilmemesi, hane halklarına doğalgazının kısıtlı verilmesi gibi unsurlar olursa belki de işte bir siyasi bir karışıklığa bile dönebilecek bir süreç var şu an. Burada zaten Rusya'da muhtemelen bu savaşta Avrupa'ya en büyük bundan ötürü sıkıştırıyor. Doğalgaz aracılığıyla sıkıştırıyor.
İngiltere'nin durumu ne?
Ya İngiltere zaten çok karışık. Yeni başbakan geldi.
İngiltere karışmaz.
İngiltere karışmaz ama çok da iyi gitmiyor şu an yani. Yani şu açıdan iyi gitmiyor. Yani
Muhtemelen onlar bu konuda mesela doğalgaz stoğu, enerji stoğunu falan halletmişlerdir diye.
onlar çoğu nokta daha iyi durumdalar. Zaten tabii İngiltere'nin en büyük zaten gücü şurada.
Başka kaynakları da vardır belki de.
Avrupa'nın içinde olup kendine ait bir merkez bankası olan, kendine ait bir yönetim biçimi olan ve Avrupa'nın aldığı kararları bağlayıcılığı olmayan bir ülke olduğu için çok daha hızlı kararlar alabilir. Çok daha hızlı değişiklikler yapabilirler. Hani orada mesela pound çok düştü. İşte vergi paketi gibi bir mesele vardı orada. Onu da çıkartamadı eski başbakan ve o işte istifa etti. Yeni başbakan geldi. Böyle karışıklıklar var ama hani Avrupa'daki karışıklık gibi değil İngiltere'deki karışıklıklar. Orası biraz da iç karışıklık gibi. Yani siyasi bir karışıklık. Ama Avrupa'daki hem siyasi hem ekonomik karışıklık ve kaos durumuna hani dönebilir. İşte dönsün istemeyiz ama hani Avrupa'da o doğalgazın eksikliği önümüzdeki süreçte sadece resesyonla kalmayabilir yani aslında.
Peki bizi nasıl etkiler bu? Avrupa'da muhtemel bir kaos, bir karışıklık bizi etkiler mi?
Ya bizi tabii ki etkiler. Kısa vadede belli sektörler için mesela Avrupa'ya ihracat yapan sektörler için olumsuz bir başlangıç olabilir. Ama sonrasında bizi pozitif de etkileyebilir. Yani oradaki siparişlerin Türkiye'ye kayması gibi ya da mesela Avrupa'ya sattığı malları başka bir pazar bulması halinde ihracatta bir düşüş yaşamazsa bize yani yeni bir alan açılmasıyla sonuçlanabilir bu süreç. Ya da Avrupa'nın resesyon demek enerji fiyatlarına geri çekilme demek ve o geri çekilme, enerji fiyatlarının geri çekilme bizim cari dengemizi pozitif etkileyebilir. Yani bize çok fazla etkisi olacak. Bunu ama süreçte göreceğiz. Yani oradaki resesyonun boyutuna, sürecin nasıl ilerlediğine, bizim durumumuza göre çok farklı yere dönecek bir süreç olacak ama hani bir resesyon olursa bize yansıyacaktır ama muhtemelen hani bununla ilgili çalışmalar da zaten ihracat firmalar tarafından yapılıyordur zaten. Çünkü epeydir konuşulan konu bu. Euro bölgesinin resesyonu.
Peki doğalgaz dağıtımı Türkiye üzerinden yapılacak diye bir plan vardı.
Evet. Evet. Mümkün, hala mümkün.
Onu
Yani onunla ilgili de Putin de zaten Putin de bir açıklama yaptı yani doğalgaz merkezi, yani gaz merkezi yapabiliriz Türkiye gibi.
önermişti bunu.
Ama o çok siyasi de konular yani. Onlar hani ne zaman
Ekonomik olarak bizim için çok büyük bir güç olacaktır, değil mi?
tabii kesinlikle tabii. Hem ekonomik hem siyasi olarak çok büyük güç olur.
Doğalgaz zengini bir şey, Orta Asya ülkesi <laughs> gibi yaşayabiliriz.
Ülke olamadık ama doğalgaz olamadık ama doğalgazın geçtiği yer olduk diyebiliriz yani. Yani Avrupa'nın şu an asıl meselesi burada şu aslında. Yani doğalgaz erişimleri de olmayabilir ama buna karşı önlemleri çok az olabilir Avrupa. Temel mesele burada aslında bu. Yani geçtiğimiz günler mesela tahıl koridoru kapandı tekrardan. Tekrar açıldı ve işte Ukrayna bunu şey diye açıkladı. Yani Birleşmiş Milletler ve işte Türkiye'nin öncülüğünde bu koridoru açabildik dedi ve Avrupa hani o kadar karışık ki orada yapması gereken hamleleri bile yapamayan bir yönetim biçimi olmaya başladı artık Avrupa'da.
Avrupa'da galiba lider de kalmadı, değil mi ya?
Tabii o biraz siyasi bir konuya giriyor ama evet yok yani.
Tabii.
Resesyonda ana kriter doğalgazın Rusya-Ukrayna savaşı sonrasında doğalgaz yaşanan sıkıntı gibi gözüküyor ana.
Yok tam o değil aslında. O ikinci etken. Yani ilk etken şu. Arz yönlü enflasyon zaten yüksek olduğu için doğalgaza sıra gelmeden Yani emtia fiyatları, ham madde fiyatları yüksek olduğu için enflasyon yüksek ve enflasyonu durdurmak için Merkez Bankası faiz artışı yapıyor. O faiz artışları enflasyona merhem olmadığı gibi işte borçlanma maliyetlerini arttırdığı için milletin işte atıyorum kredi almayı yavaşlattığı için büyümeyi de engelliyor.
Ukrayna Savaşı'nın dışında tutarsak hakikaten niye böyle bir resesyon ihtimali Avrupa'da ekonomik krize yakın şeyler ortaya çıktı? Pandeminin etkisi bunlar.
Evet, yani şöyle, bu ekonomik değişimler bir cycle olarak hareket eder aslında. Yani çok büyük parasal genişleme olduğu zaman, yani merkez bankaları faiz indirdiği zaman, işte hane halklarının ceplerine para konulduğu zaman bir bolluk oluyor, para bolluğu oluyor. Ve merkez bankaları bu parayı kendi işte bünyene çekmeye çalıştığı zaman, yani faiz arttırdığı zaman zaten bir kriz ortamı olmuş oluyor.
Ama bu ne kadar sıklıkla tekrarlanan bir süreç? Bu circle'ın şeyi ne?
O mesela son dönemde daha hızlı olmuştu.
Devri?
Çünkü mesela 2008 krizine kadar aslında dünya çok büyük bir krizle, hani Asya krizi vesaire oldu ama yani baktığımız zaman ne diyebiliriz? 1970'lerdeki petrol krizi diyebiliriz.
Petrol krizi var.
Ondan sonra yine belli bölgelerde kriz oldu ama ondan sonraki en büyük kriz 2008 krizi aslında. 70'lerden önceki en büyük kriz de muhtemelen 2. Dünya Savaşı'nın dışında bırakırsak 1929 krizi. O aralar genişken 2008'de oldu ve 2008'den sonra 2020'de oldu.
Ya bu şey var yani rutin bir daralma, küçülme süreci var.
Covid'le beraber oldu.
Bu ona denk geldi.
Evet.
Pandemi de bunu katmerledi mi diyebiliriz?
Tam öyle değil.
Nasıl?
Yani şöyle, rutin bir döngünün zamanı daraldı. Eskiden 30-40 yılda bir oluyordu. Artık 10-20 yılda belki de olmaya başladı. Hani Covid'deki parasal genişlemenin büyüklüğü çok büyük hacimdeydi. Yani o dönem merkez bankalarının tahvil alımları, faiz indirimleri hiçbir zamanla kıyaslanamayacak kadar çok oldu ve bunun sonucunda bir enflasyon ve belki de bir resesyon geleceği zaten tahmin ediliyordu. Sadece bunun zamanı merak ediliyordu.
O zaman şunu söyleyebiliriz yani bundan sonra bu devinimde, bu rutinde genişlemeler ve daralmalar olacak yani.
Evet. O evet.
Daha kısa sürede 10 yılda, 20 yılda bir resesyona denk geleceğiz artık.
Evet, yani bu zaten bu.
Bir ömürde denk gelinecek resesyon sayısı arttı.
Evet, aynen öyle. Çünkü yani orada zaten işte bankacılığın sebep olduğu krizler gibi çalışma alanları mesela şu an biraz revaçta. Hatta işte Nobel ödülü alan çalışmalar da aslında bununla ilişkili.
Ne yapıyorlar?
Ya işte bankacılığın finansal krizlere sebep olma nedenleri, sebep olma sıklıkları gibi araştırmalar şu an çok revaçta. Hani yani sadece bankacılık değil, finans piyasalarının genişlemesinin krizlere dönme, hayır bankacılar yüzünden gibi değil yani finans piyasasının genişlemesinin kriz yaratmadaki payı gibi aslında.
Bankacılar yüzünden mi oluyor bu?
Yani ve şey diyorlar hani temelde şu aslında biraz haklılık payları da var. Ben de aynı fikirdeyim belli noktalarda. Bütün dünyayla etkileşim o kadar fazla oldu ki herhangi bir yerde yaşanacak en ufak etki bütün dünyayı çok hızlı etkileyebiliyor. Yani eskiden bu şöyle denebilirdi. Hani 2008 krizinde Amerika'daki bir kriz dünya tüm ekonomini etkiler. Çünkü doların gücü denirdi. Ama şu an yani farazi konuşuyorum. İşte mesela Ukrayna Savaşı'nda Ukrayna'daki bir savaş bütün Avrupa'yı etkiledi mesela. Artık öyle bir çağdayız. Yani artık işte finansal krizlerin çok daha kolay çıkabildiği belki. Yani buna tabii önlem de çok daha fazla alınabiliyor eskiye göre. O da var.
Dünya adeta bir küçük köy oldu diyebilir miyiz?
Küçük bir köy oldu diye klişesini <laughs> getirebiliriz ama şey bir köy olacak.
Aç bir köy olmasın da.
Yok şöyle bir köy olur muhtemelen köy olursa da <laughs> hani akrabanın akrabaya küstüğü, yani çitlemenin başladığı, yani hani burası benim malım, bu o su benim suyum Gibi bir dönem olacak. Yani aşiret kavgasına dönebilir.
Aşiret kavgasına döner iş.
Yani bir köy ama aşiret köyü olabiliriz yani.
Peki ben şeyi sormak istiyorum. Bunun bir sebebi de nüfus artışı olabilir mi?
Yani nüfus artışı olabilir ama benim çok inandığım şey değil. Yani Covid-19 mesela olmasaydı, yani Çin'dekiler o yemeği yemeselerdi, Covid hiç olmasaydı şu an böyle bir resesyonu, hani resesyonu yine konuşabilirdik ama bu seviyede bir resesyon konuşur muyduk emin değilim yani. Yani nüfus artışının etkisi olduğu gibi ama nüfus artışı şöyle bir şey. Yani tam ihtiyaçları arttırıyor ama sonuçta üretimi de arttıran bir şey nüfus artışı bir yandan.
Tabii. Kaynakların işlenmesi de artıyor.
Tabii yani o şekilde olduğu için hani o çok gerçekçi değil. Hani daha çok burada şu mesele var yani ana etken Covid-19 sonrasında uygulanan politikalar. O dönem onu uygulamaktan başka çare yoktu bu arada yani. Merkez bankaları faiz indirmek zorundaydı. Ama o kadar bollaşmanın getireceği bir resesyon yükü vardı. Bunu kaldırabilirlerdi, kaldıramazlardı. O başka bir tartışma konusu. Ama ikinci etken bir de Rusya-Ukrayna savaşı girince enerji fiyatları arz yönlü olarak artmaya devam edince şu an bulunduğumuz noktaya geldik. Hele bir de Avrupa'nın o Rusya ile siyasi çatışması ve işte doğalgazın gönderilmemesi Avrupa'ya vesaire gibi konular eklenince zaten artık başka bir boyuttan bahsediyoruz ama ilk başta Covid sonrası uygulanan politikaları çok göz ardı etmemek lazım yani.
Peki Avrupa bundan kurtulmak için planları yok mu? Yani her şey Rusya savaşının bitmesine mi bağlı? Çaresizler mi yani onu sormak istiyorum.
Ya şöyle çare vardır. Ya biraz şey bir konu ya bu. Avrupa'nın elinde olan bir şey değil sadece yani. Yani Avrupa ne yapabilir ki? Mesela Rusya-Ukrayna savaşını bitirmediği sürece enerji fiyatları yüksek kalırsa ne olabilir? Yani Avrupa'da önlem alabilirler. Başka bir şeyde hamleleri vardır. Belki hani siyasi olarak belki arkalarda konuşulan bir takım önlemler vardır vesaire falan ama yani ateş çıktığı zaman adamlar ateşi nasıl söndürürüze bakarlar. Ateş çıkmadan ateşi söndürmeyi düşünmezler yani. Savaş çıktı ki savaşı nasıl durdurabiliriz diye bakıyorlar.
Aslında benzer bir önlemi zamanında merhum Başkan, Sarı Başkan Trump söylemişti yani. Doğalgazda Rusya'ya bağlısınız, artistlik yapıyorsunuz demişti Almanya için.
Evet. Evet. Merkel'e söylemişti. Merkel için, yani Almanya için söylemişti.
Merkel de söylemişti bunu, evet. Öngörülü başkan dediğim böyle olur yani.
Evet, mesele o. Aynen. Mesele o biraz aslında yani. Ama işte şu da var. LNG diyorlar işte bu sıvılaştırılmış doğalgaz. Bunu Amerika yapıyor. Hani başka da çare yok zaten. Ya o ya gerçek doğalgaz ya da onu yapacaksınız. Onu mesela Avrupa'nın hatası şu olabilir. Yani Rusya'ya bu kadar bağımlı olmayıp işte diğer kaynaklara yönelselerdi.
Nükleer çözüm mü?
Çözüm tabii ki. Zaten mesela şu an mesela kömür de bir çözüm ama onlar işte yeşil ekonomi.
Uzun Hasan Görebe.
Ha yani yeşil ekonomi yapacağız diye ben çok gerçekçi bulmuyorum onları yani. Yeşil ekonomi yapacağız.
Kömür de çok pis hakikaten ama.
Yok yok şöyle ya mesela yerli kömür santrallerini kapattılar mesela komple.
Nükleere ben sıcak bakıyorum.
Ve hatta bunu kapatmakla değil yani yapılmasını böyle sanki bir suç unsuru haline getirdiler. Ve sonra şu an tekrar yerli kömür santralleri açmaya çalışıyorlar şu an. Yani Avrupa'da öyle yapmaya çalışıyor.
Marketlerde odun satıyorlar diye bir şey gördüm.
Ya ben onu görmedim, olabilir ama yani yerli kömür meselesi şöyle yani.
Gerçi şehir düzeni de buna müsait değil mesela. Sobasızdır muhtemelen evler.
Tabii canım tabii yani.
Bacasızdır.
Yani 2022'sinin Fransa'sında kim bilecek soba yakmayın ya.
Yani.
İstanbul değil ki orası yani. Yani.
<laughs> 5 sene önce 10 sene önce yaksınlar.
Doğru, İstanbul'da evlerin genel yarısından fazlasında baca vardır.
Ya vardır, olmasa da bilirler nasıl yakılacağını.
Sobayı kurarsın.
Nasıl yakılacağını bilinir yani. O Fransa'da kruvasan yerken onlar o işler <laughs> olmaz yani.
Baca tutarsa yaman olur.
Aynen öyle. Yani orada yani adamların karşı karşıya kaldığı kısım biraz şey de problem. Yani o hamleleri kısıtlanıyor adamlar. Çünkü şey bilmiyor ki yani o mesela nükleer enerji kapattılar yeşil enerji meselesi için. Yerli kömürü kapattılar. O yani tabii yani yenilenebilir enerjinin de bir sınırı var.
Bağımlı hale geldiler.
Yani rüzgar santrali kurarsınız ama rüzgar esmezse geçmiş olsun yani. Bunların da bir sınırı var.
Evet.
Ya ben şeyin taraftarıyım yani yenilenebilir enerjinin payının artması gerekiyor. Ama yani kaynak çeşitlendirmesinin ne zararı var savunuyorum ben.
Alternatifte. Bu şey gibi değil mi? Borsada işte tek sepete koymak gibi bütün.
Gibi aynen öyle, aynen öyle, evet.
Nasıl?
Geçmiş videoya yine bir alıntı yaparsak doğru.
Ya.
Aynen öyle yani.
Enerjide bütün ihtimallerini tek sepete koyarsan.
Aynen öyle. Yani yeşil enerji yapacağız, yenilenebilir enerji yapacağız diye konuşuyoruz ama şimdi iklim değişikliği konuşuluyor mesela. Şimdi iklim değişti diyelim. Güneş enerjisi, rüzgarın çok olduğu yerde ve güneşin olmadığı yerde güneş enerjisi santralleri ne yapacak?
Şey bile Greta Thunberg şey dedi. Kontrol altında bir nükleer enerjiye geçebiliriz dedi. Yani bu kış.
İzin vermiş yani, sağ olsun müsaade ediyor yani.
Çünkü babası demiş ki bu kış battaniyeyle yatacaksın.
<laughs> İşte evet, yeşilcilerin durumu biraz o yani. Biraz battaniye açacaksak niye açmıyoruz nükleer enerji olur?
He, biraz nükleer enerji yapılabilir diye izin vermiş sağ olsun.
Ya sağ olsun, sağ olsun. Dünya buna muhtaç. Muhtemelen ama Avrupa'dan o tip hani planlar muhtemelen ertelenecek biraz yani.
Toparlarsak şöyle söyleyebilir miyiz? Yakın tarihimizde ender gördüğümüz bir şekilde biz bu kışı Avrupa'dan çok daha rahat geçireceğiz. Avrupa'dan daha iyi durumdayız diyebilir miyiz?
Yani ekonomi olarak işte bilmiyorum o açıdan ama hani doğalgaz ve bir siyasi karışıklık açısından daha rahat geçireceğiz yani. Bizim doğalgazla ilgili şu an bir problemimiz, enerjiyle ilgili bizim çok bir problemimiz yok şu an. Tabii orada bir problem yok.
Üretimimizde de problem olmayacaktır.
O yüzden hani o açıdan ekonomik faaliyet açısından ya da işte bu yasakların olup olmaması, işte doğalgazın yetip yetmemesi gibi konulardan Avrupa'dan daha rahat geçeceğiz diyebiliriz yani.
O zaman şunu dilemek akıl kârı mesela. Kış uzun sürsün de biz de biraz belimizi doğrultalım.
Ya o işte biraz yani kışın uzun sürmesi bize de kötü yansır.
Ha, öyle mi?
Tabii yani o da var. Hani bakalım yani hani Mevlam ne görelim neyler moduna bir kış bekliyor bizi. Çok da net değil yani.
O zaman bir sonraki videoda başka konularda görüşmek üzere. Teşekkür ederiz hocam.
Teşekkür ederim.